Ve hatırlatıyoruz efendim.
Kayak merkezi.
MHP'nin 40. yıl dönümü.
Bravo.
Kep.
Kep.
Kiracı ev sahibi.
Kiracı ev sahibi. Efendim, Yalap ekibinin dörtlü dönmesi için çok güçlü üçten geriye.
3, 2, 1.
Beyefendi hoş geldiniz. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba, ben kayacağım.
Aa, doğru adrese geldiniz.
Sağ olun, burası da kayak merkezi değil mi?
Evet.
Evet, kaymak istiyorum. Nasıl kayacağım?
İsim soy isim boy.
Boy ne alakadır ya?
Lazım oluyor.
Mükremin Kurtuluş.
Boy.
Bilmiyorum ha beyefendi, ben boyumu da ölçmedim. Yaz 1.71.
Oha!
Ne oldu ya?
1.71 mi?
Evet.
Maşallah. Bir şey kullanıyor musunuz?
Evet.
Buradan Kılıçdaroğlu'nun... Bu başka adreste. Oğlum 40. yıl dönümü diye çıkarttık. Siz niye kurt dansöz kıyafeti giydirip bize oynattınız? 3, 3.
Seni arıyorum. Neredesin? Tören bitti.
Ya ben geç kalmışım biraz, tamam mı? Biz Berkecan'la ayrıldık. Ben kepimi mepimi hiçbir yere atamam.
Ya. Ya ama Berkecan seni umursamıyor ki.
Ya nasıl umursamaz kızım?
Ağlama ağlama.
Merhaba, yine ben geldim. Artık yeter. Bu evden çıkmanı istiyorum ya kardeşim. Kaç defa sana söyledim ya. Çık çık çık.
Ya kaç defa söyledin?
Bu ilk daha işte. Unut.
Mükremin, aşkım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ay memelerim burada mı? Tamam.
Tabii.
Şimdi sen kayak için gelmişsin. Yalnız benim tarifem var. 30 saniye dayanabilir misin sence?
Çoktur, biraz düş yani.
Aa, yine mi?
Biraz düş.
Buradan Emine ile gizli aşk yaşadım. Neyse o başka. <laughs> Oğlum MHP'nin 40. yıl dönümüydü.
40 hemen!
Benim nerede üç hilalli tacım? Nerede benim tacım? Lan kuruk erkürk! Galatasaray şampuan! Yazın bunları.
Ya ben mezun olamıyorum.
Bak bunun için bazı hocaların bir metotları oluyor. Ya F olan notu A yapabiliyorlar. Fakat ofisime gelip
Terbiyesizlikleri anlıyorum.
yeni sınava girme.
Ya kızım. Geliyorum bak, geliyorum gidiyorum. Evin içine etmişsiniz. Bu duvarda bu posterlerin haline ben size kaç kere dedim duvara yapıştırmayın, boyalar akıyor ya.
Biz geldiğimizde böyleydi bu, siz asmışsınız.
Yalan neden söylüyorsun ya? Ben geldim eve size bu beyaz verdi.
Her şeyi depozitodan kesmek için her şeyi bizim üstümüze Atıyorsunuz.
Evet. Niye bunu söylüyorsun herkese? Bunu ben zaten hep yapıyordum. Allah Allah ya.
Bana yapamazsınız ama.
Niye? Sana niye yapayım? Senin özelliğin var.
Evet.
Ya kalırsın öyle. Ya.
Mükremin annem, bu kayak takımları ne?
Oyundan işte...
Senin ne fantezilerin var eşek oğlu eşek.
Aa!
Ne yapacağım bana?
Çok acıdı ya. Ya ne yapacağım? Kayacağım işte ya. Bir poşetidir getirdim işte poşetten BİM'den aldım poşet.
Tamam, poşetle ne yapacağız?
Onun içine gireceğim ben. Sonra kayacağım.
Bir poşet.
Abdullah Gül senin neyse. Oğlum artık bundan sonra 40. yıl dönümümüz diye partinin ismini değiştiriyorum.
Ne yapıyoruz?
DGP yapıyoruz.
Yapalım!
Doğum günü partisi. Herkes coşup hilal bıyıklarıyla çay dağıtacak. Çok iyi.
Şerefe.
Şerefe sonunda mezun olabildik. Kep.
Valla valla 10 yıl geçti ama.
Evet. 10 yıl geçti ama hala değişmemişsin.
Akciğerlerim soldu ha.
Sana o verdiğim F'yi A yaptığımı çok iyi hatırlatıyorum. Aa çocuğun mu oldu kimde? <laughs> Aa ismin ne yavrum? Neden gülüyorsun? Eski günler
Ağlıyorum ağlıyorum. <laughs>
Aa, profesörlük kafayı yedi, maaşı az diyor. O yüzden hatırlamıyorum.
Kızım ben bilmem, demirbaşların hepsini yapmışsın. Ben senden şimdi
Ya ben polisi arayacağım.
Yok arama. Onlar gelmesin ya.
Arayacağım valla.
Ben şimdi bak hesap yapıyorum. Hemen şimdi duvarın kirası, onun şeyi evden çıkmadınız. 14 bin lira bana borçlusun. Artı depozitonu da ben alırım.
Ne? Ne?
Tabi, tabi.
Ya kaç ediyor toplam?
Efendim?
Kaç ediyor toplam?
Kira zaten 800 lira. Ben onun hepsini tekrar alacağım. Zaten duvara da delik açmışsın bir tane. Ayrıca buralarda da yapmış. Vallahi ben bilmem 14 bin lira. Kapıyı neden kapattın kadın? Aç şu kapıyı. Aç.
Mükremin aşkım.
Canım.
Uludağ'a gidelim bana kayalım Uludağ'da.
Uludağ'da kayalım.
Uludağ'da kayalım. Bir de şey...
Kartal Kaya sana gelmedi herhalde.
Evet, yetmedi.
Yetmedi sana Kartal Kaya.
Bir de Bursa'ya gittirmişken memelerimi büyüttürelim be.
Ya şimdi Bursa'ya onu da hallederiz.
Kafan kadar olmadı, kafan kadar olmadı. Ben öyle hayal etmiştim.
Kafam kadar hayal etmiştim.
Buradan Meral Akşener'in dudaklarına insin. Oğlum!
Buyurun.
Artık bundan sonra ismimi değiştiriyorum.
Evet.
Artık bundan sonra Kor General Cumhur Cükcük koyuyorum ismimi. Bundan sonra böyle olacak.
Emredersiniz.
Devlettedir.